Abiler, arkadaşlar, Eskişehir'deyim. Eskişehir merkezde Kenan abinin yanındayım. Sağ olsun her videoma anında yorum yapıyor. Kolay gelsin diyor. Selamünaleyküm diyelim.
Aleykümselam, hoş geldin bir oğlum.
Kümesler bunlar mı?
Kümesler bunlar. 10 tane kapasitemiz var. Bir alt, bir çift alt da var. Yavru yumurta. 8 tane burada.
He, çok iyi.
İyisini arıyoruz. Eliyoruz. Kaldıralım bakalım.
Tamam.
Bunlar bu senenin yavrusu. Bir de senden aldığımı da atayım mı yanına?
At sen bilirsin.
Atalım. Şöyle. Bu arada tüm kuşçu camiasının bayramı mübarek olsun.
Evet, bayramdayız şu anda.
Sen otur şöyle istersen bir oğlum.
Bayramın birinci günündeyiz.
Evet. Burada bunlarla vakit geçiriyoruz işte.
Bunlar bugün uçtu mu?
Uçmadı.
Uçmadı.
Bunları özellikle salmadım.
Normalde anladım. Kaç dakika deviriyorlar havada şimdi? Rekorları ne?
Şimdi bunlar bir saat falan buluyor da altına kuş serdim şey yapıyor. Şu anda 3,5 saat uçan kuş var.
Allah Allah.
Yani kuşta saat limiti yok daha doğrusu.
Çok iyi.
Akşam ezanı okunduğu zaman yani indirmeye ne kadar uğraşırsan uğraş. Ama seferi seyrek.
He.
Yani 20-25 dakikada bir geliyor. Çok uçuyor. Çok nefeslendirdim kuşu.
Ne kadar uçuyor çok yani devirdi yani.
3,5 saati gördüm. 3,5 saatte verdi.
Hangisi o?
Şu alttaki erkek. Dur onu da salalım. Çok fazla uçtu mu da tat vermiyor. Çıkar onlar biraz gel.
Çıkarlar mı?
Çıkarlar çıkarlar. Onların da yavrusu çıkacak şimdi. Gel. Üstteki benekli erkek.
Bu dişisi.
Evet ya, dişi de bunun şeyi nesi çok güzel bir o. 20 santime kadar iniyor bunlar. Bunu makaslaya makaslaya kanadında uğur yaptırdık bunun da. Kaybetmeyelim diye.
Uçmayınca uğur mu yaptı?
Evet. Bozüyük'ten bir arkadaş hediye etti. 20 santime kadar meydanlıkta uçuruyorlar. Çok güzel oyun tarzı var.
Karışa oturuyor yani.
Karışa kadar oturuyor bunlar. Ama kanadına uğur yaptırdık makaslayarak.
Ne olsun, yumurta da yatıyor.
Yo yo, yavrusunu alacağız inşallah.
Erkek de çıktı.
Erkek çıktı. Onu yakaladım ben.
Bunlar
Bir ne olduğunu bilmiyorum ama ilk yakaladığımda kısa uçuyordu, çok müthiş oynuyordu. Şimdi uçuş saati uzadığı için
he, bu erkek çekinti yani.
çekinti.
He, anladım.
Ne olduğunu bilmiyoruz ama çok güzel çıktı yani.
Çok fazla uçtu mu da işte başında beklemek lazım.
Zaten Kenan abi zaten fizikleri yakın ya, erkekle dişinin fiziği birbirine.
Evet.
Yakınlar yani fizikte, fizik olarak.
Çok güçlü bir kuş. Rüzgar, fırtına hiç fark etmiyor. Yağmurda filan. Yani saat limiti yok. Hava kararmadan aşağı basamıyorsun onu.
Nerede görünüyor mu?
Tamam, kuş salalım şeylere. Ha, beyaz erkeğe de salayım mı senden aldım? O da çok güzel.
Sağ ol. Sen bilirsin.
Ha, o yumurta da yatıyor. Dur kalkarsa kaldıralım onu. O da çok güzel oldu biraz. Şu dumanlı dişi gece uçuyor.
Allah Allah.
Gece bildiğin gece saat 9'a 10'a kadar uçuyor. Ama şey yok işte onda da.
Performans mı yapmıyor?
Performans yapıyor çok seyrek. Yani çok uçan kuş şeyi seyrek yapıyor. Seferi seyrek yapıyor. Onun için onları pek istemiyorum ben çok uçan kuş. 45 dakika bir saat oldu mu gayet yeter.
Yetiyor.
Gel. Çok kuş bakmaya gerek yok. İyisini bulacağım.
Tabii canım ya.
8-10 tane. Bunlardan yürüyeceğiz işte.
Hangi birine zaman ayıracaksın ki, değil mi?
Tabii canım. Yani 2 tane kuş uçuruyorum. Benim zaten 3 saatimi alıyor. İkisi. 2-2 uçurdum bu sefer uçuma veriyor kendine.
Ama beyazlar da fizikliymiş ya.
Şimdi beyazlar çok güzel çıktı.
He.
Bak şurada bir dişi var. Bu dişi var ya bir oğlum. Senden geldi takla atmıyordu bak kuş. 15 gün sonra kuşu aşağı basamadım. Kanat teleklerinin sadece ortası var kuşun. Kenarları yıpranmış şekilde. O halde aşağı basamadım.
Vay be. O kadar güçlü yani.
Şimdi o kadar güçlü bir kuş. Bak ama ben de oyuna girdi kuş. Şu karşı apartmana gidip gelirken 15 günde. Şimdi kanatlarını çektim. İnşallah dehşet bir şey yani. Çok güzel.
Öbür miski?
O bir miski o cızıkken geldi bana. Daha böyle başında sarı tüyler varken 1,5 saat aşağı alamıyorum onu. Cızıkken. Kuş öterken oyuna girmiş. O da şey çekinti yani. Marka falan yok ayağında. Ama şeyi nasıl olacak bilmiyorum şimdi yani kanadı kuyruğu geldikten sonra yavru olduğu gibi olur mu bilmiyorum.
Evet.
Ama çok şey kuvvetli ve nefesli bir kuş yani.
O beyazı eş vuracağım mı ona? Nasıl yapacağım?
Senden aldığım şimdi saldığımız sarı kır var ya onu ona vuracağım.
Hı hı. He.
O kuş da çok hoşuma gidiyor. O da bayağı bu kadar oturuyor. Tek başına saldım ama daha güçlendiremedi kendini.
Anladım.
Yeni oyuna girdi yani. Bak gelirler şimdi birazdan şey yapmaya başladılar.
Şu beyaz erkeği de kaldıralım. O çok güzel olacak. Beyaz erkek ses, nefes çok güzel.
<coughs> Orada mı şu anda beyaz erkek?
Ha, yukarıda dişinin yanında.
He.
Kaldıralım onu da. 10 tane kuş var, 8 tanesi tekte.
Çok iyi ya.
Yani biz kümeste 50 tane kuş alıp gittiğin zaman kuşlar uçurmuyor.
Bir tane uçuran yok.
He.
100 tane kuş var, 1000 tane kuş var.
100 tane kuştan adamın hazırda bir tane kuşu yok ama anlatmaya geldi mi mangalda kül bırakmıyor.
Aa, sabaha kadar dinle.
Bak 10 tane kuşun şu anda 8 tanesi tekte bende.
Tekte. Hangisini kaldırsan kaldır diyorsun.
Mesela bak şu benekli erkeği kaldırayım en az 2,5-3 saati var. Dumanlı dişiyi kaldırayım geceye kalır. Ama şey yok yani. Sık performans yok.
Anladım.
Çok uçuyor. Habire uçuyor. Bu da öyle. Bu da tekte.
Bu dumanlı da erkek mi?
Erkek onun da nesli çok iyi.
He.
Onu işte o dedim ya 20 santim oturuyor.
He. He he.
Aynı arkadaş hediye etti onlara. Yani bunlar tescillenmiş kuşlar. Bozüyük'te uçuruyorlar.
Anladım.
İsmail arkadaşım gönderdi onu. Onu uçurmak değil yavrusunu almaya çalışacağım onların ikisini.
Anladım. İki tane dişi mi gönderdi?
Yok. Bunu tek verdi. O 20 santim oturan dişili erkekliydi o kuşlar.
Hı hı. He.
Erkeğe yumurtaları boş çıktı ama öldü erkek.
Anladım.
Yani erkek kısırlı.
Yar etmedi. Yar olmadı yani o.
Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Benim kendi şeyim bu. Bu ağız hastalığı oluyor ya kuşlar.
He, çiçek.
Peynirleme. Onunla ben bir ilaç kullandım. Bu ilacı kullandığım bütün yavruların hepsi yavru yumurtalar boş çıktı.
He, kısır yaptı yani.
Yani kısır yapıyor kuşu.
Anladım.
Benim kendi şeyim.
Anladım. Tamam, doğrudur abi. Yaşa, yaşı.
Yani o 3 tane yavruda kullandım. 3 yavrunun 3'ü de yumurtaların dölsüz çıkıyor yani.
Abi bizim ilaçlarda da aynı. İnsan ilaçları da öyle.
Ha git. Yemede kalkan kesiyor gidiyor. Rüzgar olmasa daha güzel olacak da rüzgarda pek hayvanlar şey yapamıyor.
Ama çok böyle temiz bir hava var ya.
Havası güzeldir. Nem yok.
Evet.
Bir de kuş mesela sizin oralarda nem çok olduğu için hastalıklar çok oluyor.
Çok oluyor.
Bizim burada pek
Evet.
bir ilkbaharda çok dikkat etmek bu biz kırış diyoruz. Sizde yaboz falan diyorlar ya.
Hı hı.
Onlara çok dikkat yem bırakmayacaksın dışarıda. Kuşları saldıktan sonra yem bıraktığın zaman serçeler bunların hastalık bunlardan geliyor bence yani.
Anladım. Anladım. Ya bizim orada hayvanın dışkısı kurumuyor. O da hastalık yapıyor.
Evet, evet.
Nemden dolayı kurumuyor dışkısı.
Bizim burada öyle yani şey rüzgar da var.
Yani performans için ideal bir hava var diyorsun.
Çok güzel. Evet.
Değil mi?
Evet. Fazla da sıcak değil.
Evet.
Hani başında ilgilendikten sonra bak 9 tane kuş aldım senden. Taklatan yoktu. 7'sini oynattım. İkisi zaten paçasız da hatırlıyorsan.
Ama Kenan abi emek verince oluyor be abi ya.
Ya emek derken şöyle, ben emek değil.
Evet.
Yani benim başka işim yok. Burada günde 2-3 saat bunları alıyorum. Çalışan bir kişinin
Yani şimdi genelde şunu demek istiyorum. Ekseri adam şimdi alıyor diyor ki direkt ben uçurayım oynatayım diyor.
olmaz abi.
Olmuyor yani öyle.
Biraz da bir şeyler bilmek lazım.
He.
Şimdi mesela 4 tane kuş kaldırdık. Böyle olmaz bu. Şimdi hani vaktimiz kısa olduğu için böyle.
Evet. Evet.
Tek tek yapacağım. Ona da belli bir zaman lazım yani.
Çoğusu istiyor ki ben alayım, direkt uçurayım, direkt performans yapsın.
Yok. Yok abi. Öyle bir şey yok.
İşte onu istiyorlar, onu hayal ediyorlar.
He, hazır kuş alırsın.
Evet.
Tamam, hazır kuşu alıştırırsın hasbelkader.
Ya ama o bile sıkıntı oluyor. Kuş eski yerini arıyor, yeni hedefine adapte olamıyor.
Vallahi Birol,
Yerde uçuyorsa çatıya adapte olamıyor. Çatıda uçuyorsa yere uyum sağlayamıyor mesela. Hazır kuş uçurmak da sıkıntı.
şimdi Hasan
Kaçıyor gidiyor, basmıyor.
abim var. Meydanlıkta uçuruyor mesela. Onun uçurduğu hazır kuşu ben burada bir haftada uçurdum ve akıllara zarar oynattım. Bir haftada alıştırdım.
Ama işte o kuş akıllıymış yani. Hepsi öyle çıkmaz.
Şimdi benim buranın bir avantajı var ya. Kuşa kolay mı geliyor? Yani ne kadar oyunu kuş getirdiysem hepsini uçurdum ben burada. Uçuyor. Ama yerden kaynaklı. Yani kuş kolay iniyor herhalde.
Evet yani bir mutlaka bir pratik bir şey vardır.
Evet, evet.
Ben bile mesela hazır kuş uçurduğum zaman kaçırıyorum yani. Çoğu zaman basmıyor. Bastıramıyorum. Kaçıyor kuş yani.
Hazır kuşların hepsini uçurdum ben burada. Hepsini alıştırdım. Ve bir senedir uçurduğu kuşu uçurdum Hasan abi.
He, ya kümesi çok seviyor ya da kuşları adamın akıllı.
Şunu söyleyeyim. Bu güvercin Mardin güvercini küçük kümes seviyor abi.
Akıllı olması da önemli. Seviyor değil mi?
Küçük kümes olacak. Bak şu 1 metrekare, alttaki yarım metrekare. Ha, toplam bende zaten 10 tane, 10, 11 tane kuş var. Bu sayının üstüne çıkmıyor. Yavrular çıkıyor. Hoşuma giderse hemen üstten bu oyunu falan acımıyorum ben.
Ha, helal olsun ya.
Hemen çıkartıyorum.
Şu alanda performans peşindesin. Performans yap.
Evet.
Vallahi helal olsun sana ya, yemin ederim.
Evet.
Ve bahanen de yok yani.
Yani.
10 taneden 8 tanesini hangisini uçurursan uçur diyorsun. Helal olsun.
Hepsi tek de ya işte kendim.
Vallahi helal olsun.
Yani şu anda o bir kanadı uğurlu olan var oynamaya.
Onda mazereti var.
O tabii kanadı şey. Bir de şu dumanlı iki kardeş, yuva kardeşi, biri oyuna girdi, biri takla bile atmıyor. Şimdi bizim eski kuşçular da diyor ki onu damızlık yap.
He.
Aynı anne babada.
Bir de benim tercihim de şöyle. Geç sökülen kuş oyuna başladığı zaman daha oturaklı oluyor.
Vallahi öyle diyorlar. Şimdi işte yavruya kusacak göreceğiz.
Yani. Yani daha oturaklı oluyor.
Ha, mesela kardeşi 3 aylıkken sefer yapmaya başladı.
Daha hiçbir icraat yok.
Yani teşbihte hata olmaz.
Aynı anne babadan.
Hani atalarımızın bir sözü var ya, diyor ya, hızlı giden atın boku seyrek düşer.
Yani
Ama geç sökülen kuş da iyi oyun yapıyor.
işte altı çalı sonrası nasıl ayakta durabilmesi önemli kuşun.
Oturaklı yapıyor. Evet. Geç sökülen kuşun istikbali daha iyi oluyor yani.
Aynen, aynen, aynen.
Ben öyle uçurduğum için göreceğiz ha.
İşte deneyip göreceğiz şimdi. Bak hiçbir icraat yok.
Aynen.
Yavruların çıkmasına 10 gün falan var. Ben videosunu çekip atarım eğer öyle bir şey olursa.
Bak inan kardeşini geçecek oyun konusunda performansta.
İnşallah bakalım.
Göreceksin bak.
Ama kardeşi de çok güzel ha. Çok uzun gidiyor.
Yok yok.
Şimdi o şey.
Yani karşılaştırdığın vakit kardeşini geçecek.
Evet.
Göreceksin bak.
Olabilir. Olabilir. İnşallah bakalım.
Veya kardeşi çabuk bozulacak. O istikrarını devam ettirecek. Çünkü geç sökülen kuşta istikrar oluyor.
Evet. Mesela şu kuş geldiğinde bak başında bir sarı tüyler vardı. Ya bir saat uçar mı sarı tüyü olan kuş? Ve oyunlu şekilde. Ne zaman uçtun, ne zaman oyuna girdi.
Çok iyi. Deme işte. Ben öyle kuşu...
He. Şimdi ne olacak bunun? Göreceğiz bakalım yani. Kanatları gelecek. Kanat ekesi diyorlar ya.
Evet. Ben işte öyle kuşu çok sevmiyorum.
O zaman göreceğiz.
Çabuk sökülen kuşu, çabuk oyuna giren kuşu.
Ben videolarını atacağım sana. Yani bu kuş yani çok değişik bir hayvan.
Ha.
Bir tüyü var bir o. Mesela diğer kuşlarda elini ellediğin zaman tüyü farklı kuşu.
Yumuşak mı?
Yumuşak ya, ipek gibi kuş.
Ha, yumuşak olması iyi abi.
Ben öyle kuş hiç görmedim. Elinde durmuyor adamın böyle.
İyi, yumuşak olması iyi.
Ha, çok değişik bir hayvan yani.
Bakalım nasıl çıkacak.
O işte bir ay falan, bir ay olmaz herhalde kanatları.
Bak, bak iyice uçuma soktular birbirlerine ha.
Onlar aslında dur bakalım. Kaldıracak kuş da yok ya. <laughs> Gel. Bir de biraz arkadaşlara şunu söyleyeyim. Karışık yem veriyor. Karışık yem uçan kuş olmuyor.
Neden?
Olmuyor. Düşürüyor şeyden. Yani kilo mu aldırtıyor, vitamin mi fazla geliyor?
Yağlandırıyor mu?
Kuş performanstan düşüyor karışık yemde.
Allah Allah.
Vallahi bak buğdaydayken bence yaramıyor.
Yaramıyor yani. <coughs>
Kalk. Evet. Bunların hepsi öyle. Ayağını kesse bu 3-4 saat bekleme. Çatıya kaldırma kuş yok işte. Gördün mü bak?
Evet, çok erken taklaya girmiş.
Yerde döndü kuş.
Ama şey var Kenan abi, onun dışkısı şu ya, bak söyleyeyim, uyarayım seni.
Ciddi mi?
Evet.
Oo. Ben geçen sene 8 tane yakın kuş attım bundan. Yeşil dışkıda.
İşte onda bir anormallik var, söyleyeyim sana.
O ayrı duruyor da gerçi. Gel.
Kenan abim çok teşekkür ederim. Kümesin kapılarını açtın.
Hoş geldin.
Allah razı olsun.
Sefa verdin.
Bayramlaşmaya geldik.
İyi oldu bir oldu da.
Bizi geri çevirmedin. Allah bin kere razı olsun. Var mı camiaya son olarak seslenmek istediğim bir şey var mı?
Ne demek her zaman. Vallahi kuşçuluk güzel. Yani kahvede bilmem nerede vakit geçireceğine. Aslında anne babalara da sesleniyorum ben. Hani çocuklara kızmasınlar. Yani gidip sağda solda kötü huylar kazanacağına otursun bahçesinde kuşunu uçursun çocuk.
Aynen.
Öyle mi?
Tabii canım ya. Bir de şu zamanda.
Yani en azından gözünün önünde olur.
Bir de şu zamanda yani çok tehlikeli ortam.
Yani çok tehlikeli tabii ya.
Yani ortam çok tehlikeli. İzin versinler.
Alsın yani 3 tane kuş.
Çocuğu aradığın zaman ya çatıdadır ya da bahçededir değil mi? Kuş uçuruyordur yani.
En basitinden hayvan sevgisi.
Evet.
Yani hayvanı seven insan korkmaya. Hayvanı seven insandan korkmayacaksın.
Aynen.
Merhametli olur. Dürüst olur.
Evet evet.
Yani bizim camianın bir eskiden kuşçuların bir kötü bir imajı var ya.
Namı vardı. Evet.
O inşallah kırıldı o.
Evet.
Eskisi gibi değil de. Eskiden kuşçu dedim kız bile <laughs> vermiyorlardı.
Değil mi?
Evet. Onu kırdık inşallah. Ama çocuklara engel olmasınlar yani. Şu çok güzel olacak biraz. Senden aldım var ya beneklerini.
Hı hı.
Bak daha yeni oyuna giriyor. Ve şey yaşı da var onun yani. Yavru değil o kuş. Beyazı görüyor musun sesi?
Oo.
O da çok 6-7 baş gidiyor yani. Tek olduğu zaman çok güzel şey seferler çıkartıyor.
He, tekte performans yapmaya başladı yani.
O da yeni oyuna giriyor. O da yani 20-25 gün oldu. <clears throat> Ondan çok büyük umudum var.
Kanat sesi falan çok güzelmiş ya.
Çok güzel. Çok güzel beyaz erkek.
Ça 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 ça.
İşte şimdi böyle toplu kaldırmakla iyi yapmadık biz bunları da.
Uyusunlar ya, bir şey olmaz.
Normalde rüzgarda biraz şey oluyor, sıkıntılı oluyor. Dur bakalım bir daha çağıralım. Ama esas Birol şu beyaz.
Gerçekten çok güçlü bir yapısı var.
O kuş var ya, o kuş ben öyle kuş görmedim abi. Hayvan kanat yok ya. Kanadın orta kısmı var ya. Kılçık olan tarafı.
Hı hı.
Sırf onun o kuş aşağı basamıyorum kuşu. Ve 15-20 günde oyuna giren bir kuş.
Vay be.
Bunların videolarını atarım ben sana. Bak beyaz.